İyi günler. Kırşehir Eğitim ve Araştırma Hastanesi Nöroloji Kliniği'nde doktor öğretim üyesi olarak çalışmaktayım. Doktor Burç Esra Şahin. Bugün Dünya Alzheimer Günü. Her yıl 21 Eylül'de farkındalık yaratmak ve hastalığın erken teşhis edilmesini bilinçlendirmek amacıyla ortaya çıkmıştır. Demans, günlük kullanımda bunama olarak anılan sinir sistemi hasarlanması sonucu kalıcı, sıklıkla ilerleyici, günlük yaşam aktivitelerinde bozulma yaratan zihin fonksiyon kaybının görüldüğü hastalık grubunun ana adıdır. Alzheimer hastalığı ise en sık demans nedenidir. Tüm demansların %50 ile 70'ini oluşturmaktadır ve yaşla birlikte sıklığı artmakta. 65 yaş üzeri %6 ile 10 sıklıkta gözükürken 85 yaş üzerinde %30 ile 47 civarında gözükmekte. Artan yaşam süresiyle yaşlı popülasyonun fazla olduğu toplumlarda önemli bir sağlık sorunu olmaktadır. Ülkemizde ise 70 yaş üstü hastaların %11'i kadar olası Alzheimer hastasıdır. Peki Alzheimer için risk faktörleri nelerdir? Alzheimer için yaş, düşük eğitim seviyesi, kadın cinsiyet, ailede demans öyküsü olması, genetik nedenler, majör depresyon ve damarsal hastalıklar risk faktörüdür. Eğitim düzeyimizi artırmak, entelektüel yaşam sürmek, bulmaca çözmek, kitap okumak, yeni enstrüman çalmak veya dil öğrenmek, sosyal ilişkiler, ayrıca Akdeniz tipi diyet, fiziksel egzersiz ve kalp sağlığını koruyucu önlemler demanstan bizi korur. Hastalık yakınları tarafından bazı bulgular yaşlılığın doğasına yakıştırması nedeniyle erken evreler çoğunlukla gözden kaçmakta. Başlangıçta hafıza bozuklukları, öğrenememe, isimleri ve kelimeleri unutmalar başlar. Randevuları kaçırma, faturaları ödeyememe, ilaçlarını düzenli kullanamama hastalığın rutini haline gelmekte. Tekrar tekrar aynı soruyu sorma, yakın zamanda geçen konuşma veya olayları hatırlayamama, kaybettikleri eşyaları bulamama ve kaybettikleri eşyaları yakınlarının çaldığına dair paranoyalar başlar. Az kelime kullanır, konuşmaları takip etmekte zorlanır veya ifade etmekte güçlük çeker. Günlük hayatı etkileyen, gündelik işleri yapamama, basit konularda karar verme güçlüğü, sosyal aktivitelerden uzaklaşma görülmektedir. Genellikle orta evrede ise hezeyanlar, halüsinasyonlar, hırçınlık veya depresyon gibi davranışsal bozukluklar görülür. Hastalar önce yabancı mekanlarda yolunu kaybederken zamanla evin içinde odaları bile karıştırmaya başlar. Tıbbi yardıma başvuru çoğu zaman var olan bellek kaybından çok aile üyelerinin hastanın ajite, hırçın ve korkuları nedeniyle başvurmakta.
Bilişsel ve davranışsal değişiklikler ortaya çıktıktan sonra hastanın bağımsız yaşama yeteneği de azalmakta. Zamanla kişisel öz bakımını, yemek yemesini, günlük işlerini tek başına yapamaz, yardımsız yapamaz hale gelir. İleri evrede yakın aile bireylerinin tanıyamama, mesane ve bağırsak kontrol kaybı, yatağa bağımlılık ve başkasının bakım ihtiyacı ortaya çıkacaktır. Hastaların ortalama yaşam süresi tanı aldıktan sonra 5 ile 20 yıl arasında olsa da ortalama 8 yıl, eğer iyi bakım ve erken tedavi ile bu süre uzatılabilmektedir. Tanı koymada nöroloğa başvuru gerekir. Dahiliye, psikiyatri ve nöroloji gibi çoklu dalları ilgilendiren bu hastalıkta kan tahlilleri, nörogörüntüleme ve nöropsikolojik testler ile tanı konulmaktadır. Erken tanı ve tedavi hastalığın ilerleyişini yavaşlatacaktır. Tedavideki amaç semptomları iyileştirmek, hastalığın ilerlemesini yavaşlatmak ve hastanın günlük yaşamdaki aktivitelerini düzeltmektir. Kesin bir tedavisi yoktur. İlerleme kaçınılmaz olacağından gelecek günler için mali durumların planlaması yapılmalı, evde yalnız kalma, yangın ve araç kullanımı hakkında dikkatli olunmalıdır. Davranış planında ortak olan tek şey sevgi, sabır ve şefkatle yaklaşmaktır. Fakat hastalık evresi ilerleyip bakım verenin yükü arttıkça siz yakınlarının da destek almaya ihtiyacı vardır. Sağlıkla kalın.